Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte e-sporcuların e-sporcusu. Tam tamına minik bir hesaplama yaparsak kaç yıl?
Ee, yaklaşık bir yedi yıl sekiz yıl oluyor ya.
sekiz yıllık e-spor geçmişi olan Wolf Team'de au diye yargı dağıtan yaşlı kurtumuz Bloodrapper'la karşınızdayım arkadaşlar.
Oğuzcum.
Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Nasılsın Oğuzcum?
İyiyim kankam, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de vallahi Ankara'nın tadını çıkarıyorum. Sen tabii İstanbul'da birazcık yalnız tık takılıyorsun böyle aspavasız falan, haberin olsun.
Kanka, İstanbul'da tamam güzel şehir ama Ankara'nın da özlediğim tek şey var, o da Aspava. Ee, ona da evet özlenmez mi kankam?
Özlenmez mi ya? Bil-
Orada gerçekten bu arada özleyebileceğimiz restoranlar arasında buradan da Aspava çalışanlara da çok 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 selamlar. Her gece sipariş veriyordum, beni tanıyorlar artık. Eğer izliyorlarsa <laughs> buradan da selamlar, İstanbul'daki bir şube açarsanız seviniriz. Şimdi kardeşim sekiz yıllık e-spor geçmişim var. Yani F P S oyunlarına şak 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 hakimsin.
Evet kardeşim.
Ben de o yüzden heh, Ben de o yüzden birinci şahıs senin için çok güzel bir oda ayarladım kardeşim.
Bir ince hakimiz. Evet.
Bu oyunun ölçünü almak istiyorum. Keskin nişancı oynayacağız. İlk maç on dakika. Daha sonradan A R'ye geçeceğiz. Otomatik silahlara geçeceğiz. E, ilk başta Kar doksan sekiz olacak. Kar doksan sekiz yapmamızın sebebi tamamen eğlence. Dibimize giriyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Aynen dip dibe giriyoruz ve olay bitiyor abi. Orada kopuyorsun. Ay vuramadım. Ay şöyle oldu. Ay böyle oldu. Efsane şeyler dönüyor. Hazırsan başlatıyorum.
Hadi go go.
Başlatalım.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Kankam burada şöyle absürt bir şey var. <clears throat> Tek yemiyorsun.
Evet dinliyorum.
Tek yemiyorsun.
Tek yemiyor muyuz?
Hani her kafadan tek yiyorsun, vücuda tek yemiyorsun.
Haydi. Kafadan. Tamam.
Canın böyle var ya, böyle ya, vurduktan sonra balgam atsam ölürsün yani, öyle bir şey kalıyor Kar doksan sekizde. Onun öyle bir kötü bir avantajı var ama bu işte işin komedisi. Bakalım keskin nişancıda kendime güvenmiyorum.
Evet.
Çünkü bir versus birde keskin nişancıyı biliyorsunuz arkadaşlar. Yakın mesafede keskin nişancı ne demek?
Team match, let's go.
Tamam, başlayabiliriz kankam.
Bayağıdır F yani P U B G Mobile oynuyorum ama F P P
Kanka F P P buranın çıkmaz sokağı. Canın yok değil mi bak?
çok az oynuyorum ya. Yo canım var.
Kankam işte bak, dip dibe girince böyle komik şeyler çıkıyor. Uf tamam.
Ah be ulan az kalsın.
Tamam. Tek yemiyorsun kanka burada. Bu işte komedi tarafı bu işte.
Evet evet.
Tek yemiyorsun. Bu kadar.
Bu olay bayağı güzelmiş ya.
İki hit atan kazanıyor burada. Bak bir attın.
Onu fark ettim kanka.
Ah ah kan çıktı ya. Burada kaynadı, araya kaynadı biraz. Ben sana kötü bir özelliğimi söyleyeyim mi?
Zevkliymiş ama. Kayıyor musun?
Hayır. Dibime giren adamlardan nefret ediyorum ve dibime giren adamlardan oynayamıyorum.
Niye?
Bak sana açığımı verdim.
O zaman ben sana
Sana açığımı verdim. Klavye mouse'la dibe girmek kolay.
ben ben sana yaklaşayım o zaman böyle.
Evet mesela. Ben niye sana yaklaşıyorum ki? Ben uzakta oynamam lazım. Ben şu anda artistliğine ilerliyorum. Allah.
<laughs> Şekilcilik.
Neredesin orada? Şş, neredesin? Göster bakayım kendini. Hop, bir dakika.
Oh be, kötü kaçtı vallahi.
Allah. Bir yemedi.
Kötü yedim yalnız.
Uf kan at.
Ya
Aa, abi kan çıktı ama ya. Alihan oraya bir repeat alabilir miyiz? Kardeşim kan çıktı ya. Kaç M S'in var senin?
kardeşim Uçuşlardayız. Bu da yüz M S var.
yüz M S mi var? Oğlum ondan desene, bende de otuz iki M S var.
Tabii tabii.
Uf, onu da vursaydım.
Birazcık evet. Bir ufak pingimiz var ya, onu fark ettim.
Evet. Sen şimdi kaçarak canımı doldurmaya çalışıyorsun. Sen ne yapıyorsun?
Dolmuyor.
Yine tek yemedi ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kankam bir şey söyleyeceğim.
Kanka bunda evet büyü var.
O kadar da ben, bana tek atarsan üzülürüm bu arada.
Ben onu fark ettim.
Hani sen tek yemeyip. Oğlum ölsene.
Hayır. O, o. Ölmüyorum.
Oğlum girmeden önce dua mı ettin?
Oğuz ölmüyorum oğlum. Bu ne?
Ne yaptın?
Tabii canım, onu yaptık zaten. Korona duasıyla beraber.
Allah'ım sen koronalardan koru.
Oğuz kardeşim bir ölür müsün artık?
Kankam. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oğlum üç defadır tek yemiyorsun ya. Bu durum dört dört bu arada. Ben saymıyorum yani.
Tamam. Bir, bir şeyi sana hatırlatayım hemen.
Ta ta tamam diyor. Allah. Aa, bu sefer ben hiç tek yemedim.
Killing spree for the red team!
Kanka bir şey hatırlatacağım ben sana.
Efendim.
Lan.
Ah.
Aa uf, çok kötü yedim ha.
Hatırlattım. Ya nasıl? Zekanın yerine geldi herhalde orada bir. Böyle bir çalkalandı da galiba orada.
<laughs> Kardeşim biz e-spor geçmişinde Kar doksan sekizsiz uyumazdık.
<laughs>
Turnuvada millet bizi tarardı. Dur hemen bak şımardım.
Ha?
Hemen şımardım.
E?
Öleceğim. Bizi tararlardı kardeşim.
Allah.
Biz Kar doksan sekizde vururduk.
Ne oluyor lan? Kankam dibime girme. <laughs> Tamam. <laughs> E konuş hadi kanka doksan sekizdi.
Oğlum çok kötü vurdu ya. Dur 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 şu an ya- yaklaştık ya bayağı, işte sniper oynuyorduk kanka. Bizi tarıyorlardı üstümüzü.
Ha? Sonra?
Biz gidiyorduk. Sniper alıyorduk kanka.
E?
Böyle ölüyordum sonra.
Sonra? <laughs>
Sonra vuruyordum. Dur bak bir tane vuracağım. Oğlum şu an dur bozuldu. Büyü bozuldu.
Neredesin lan?
Neredesin lan?
Oğlum nereden çıkacağını bilmiyorum. Allah kahretmesin. Kankam böyle bir...
Abi quick de atılmıyor.
Aa, tek yemedim.
Ölmem lazım. Çok az canım var.
Kankam gelmesem mi ya? Of, tek yemedim.
Hayır olsun.
Kankam dur. Bela atıyorum ya. Hayır ya. Kabul etmiyorum bunu ya.
Oğlum çok zevkliymiş lan bu.
<laughs>
Ben F P P yani ilk defa bak seninle şey yapıyoruz böyle.
Kanka F P P eğlencesi şu.
Hani
Yani, oğlum, sanki bir konuşturmama izin verirsen konuşacağım. Sen havada bir vuruş hak ettin galiba. Uf, vursaydım.
şundan mı?
<laughs>
Kanka ben Steam'de çok oynuyordum.
Kanka.
Ee, Steam versiyonunda.
He.
Ama bunda aynıymış oğlum. Pek bir fark yokmuş.
Kanka bir, pek bir farkı yok değil.
<laughs>
Amaç burada şey komik oluyor. Kar doksan sekiz çok komik oluyor.
Allah çok kötü oldum.
Oo, çok güzel vurdum.
Of. Vallahi süper vurdun ha. Vallahi çok eğlenceliymiş lan.
Kar doksan sekiz, evet, Kar doksan sekiz çok eğlenceli oluyor kanka. Tek de yemiyorsun böyle lan ne olacak lan lan diye ilerliyorsun, o bir tık eğlence katıyor. O yüzden ilk başta A R'den başlamıyoruz ki.
Selamun aleyküm.
Kankam selamünaleyküm.
Yani bunun eğlencesi biraz... Oha! Ölmedin mi lan?
Yok, ikincisine kan çıktı gözüktü değil mi? İşte o M S farkı kankam.
Evet evet kan çıktı.
Mesela şu an canın hiç yok.
Hmm. Pistol yok, pistol yok. Temas yok.
Kan çıktı. Evet farkı. Her türlü bahane mevcut arkadaşlar bizde.
Kanka fark var, evet evet.
Her türlü bahane mevcut arkadaşlar bizde. Telefondan arayın. Zaten eski telefon numaramda almıştı.
Aa evet, senin bir de o
Half of the
Evet kanka.
muhabbet oldu. Oğlum nasıl oldu onu bir anlatsana ben.
match is over, and the red team is in the lead.
Bu arada aramak isteyen arkadaşlar beş yüz altı yüz kırk dokuz yetmiş sekiz sıfır üç numarasını arayarak ulaşamayabilirler. <laughs> Dağıldı artık zaten numara.
Evet.
Artık onu değiştirdik zaten ya.
Allah fena yedim ha.
Öylesine söyleyeyim dedim arkadaşlar. Boş yere aramayın yani de.
Aynen, ben de bugün S M S geldi. Numaramı değiştirdim falan diye.
Ha. Ama ha, şöyle bir video yapabilirim ama kanka.
Lan dedim Oğuz herhalde numarayı ifşa etti.
O numaraya gelen WhatsApp mesajlarını okuyorum diye bir video yapabilirim ama.
Ya. O duruyor mu hala o?
Hayır, WhatsApp durmuyor. Şey, hat duruyor, hat duruyor.
He.
Ama WhatsApp durmuyor.
Wow.
Onu ne yapabilirim acaba?
Aslında öyle güzel bir içeriğin olabilir ya.
Evet onu aa diğer hattıma tak şey diğer telefonuma takarım.
Aynen diğer e, oynadığım.
Uf! Havada vurdum. Bu tek yemeliydin ya.
Oğlum çok kötü yedim lan. Çok kötü yedim lan.
Kankam nereden pik diyorsun? Ah, kan çıktı ama ya.
Evet evet. O bende de oluyor. Az önce de şey yaptım.
Bak. Evet evet. O çok şey oluyor.
Kastımdan dolayı mı?
Yok kanka, custom değil. Ping ya da işte M S diyeceğim. Yine pingle aynı şeye tekabül ediyor da.
Aynı şey. Üf çok kötü yedim. Ah be.
Uf, havada vurmak istiyorum seni kanka. Bir dakika şöyle bir. Allah kahretmesin kanka, reload atıyorum. Bir yaklaşmasam be.
Tamam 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 yaklaşmıyorum.
Uf.
Oo.
Sen hayırdır kardeşim ya.
<laughs> Ben denedim aynısını da havada olmadı ya.
Kardeşim sen yaşlanmışsın herhalde ya.
Kardeşim şimdi hemen açıyorum.
Wolf Team'den emekliliğini aldın mı bu arada?
Wolf Team çoktan emekli olduk kanka.
Hadi bakalım.
No more Wolf Team artık.
Uf, headshot. Güzel.
Yine kötü vurdun ha.
Headshot. Çok tatlı gitti.
Vallahi kötü vurdun. Dur seni bir yakalayacağım ben.
Kanka dokunulmazlık sürem vardı.
Oo nasıl pusmuş lan? Hadi be. Bak yaklaşıyor. Yaklaş bakayım.
Temiz pik, temiz pik.
Gerçekten öyle. Ben çok hızlı pikledim ama sen de çok hızlı.
Uf, o vursaydım zaten.
La oradan da ölseydim var ya ağlardım artık.
Ah.
Kardeşim bir ö- ölür müsün?
Ah. Vursaydım ve, ve o zaman da sen tek yeseydin işte gerçekten bu sefer senin yerinde ben olsam ben de ben de zırlardım.
Yani televizyona çıkardım.
Allah, bir dakika saçımı düzeltiyordum.
Ah.
Burada şike var. Allah, vuramadım. Şike var.
Lan nasıl kaçırdım onu? Aa, reload atıyorum. Bir saniye abi.
Tamam, aynı yerden bekliyorum seni.
Saygılar. Dur bakayım bir.
Allah kahretmesin.
Hop yedim bir tane. Gel buraya oğlum.
Kanka reload atıyorum ya. Ben gelmedim sana. <laughs> Hayır ya.
Ya.
Hayır gelmedim ben sana ya. Bu şi...
Tamam.
<laughs> Evet, ter terbiyesizlik kanka.
Evet orada birazcık şakallık yaptım.
İstediğin gibi rush'la ben geç. Canın yok değil mi?
Yok.
Yok, üfleyeceğim.
Canman yok birader.
Bundan sonra balgam atacağım.
Valla.
Bundan sonra her tek yemediğinde bir tane balgam atacağım.
Lan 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 lan.
Lan kaymayı neyle yapıyorduk? Heh. Tamam. Kayma var mıydı bu arada?
Kankam. Oh, yine tek.
Aa canım yok. Canım yok. Canım yok. Canım yok.
Tamam, tükürdüm.
Aga be.
Yaptım. Bu sefer bunu yaptım. Bundan sonra ateş ederken tüküreceğim ki o son milimlik canına gitsin. Şöyle beklesem.
Evet, onun büyük avantajı olabilir. Nerede bu? Kim bilir?
Kankam şu havada of vuramadım. Vursaydım çok tatlı olacaktı.
Hadi be. Dur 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 seni bulacağım. Üf. Kardeşim Kar doksan sekiz. Severim.
Kardeşim evet işte yakın mesafede oynanmayan bir silah ama çok eğlenceli. Ne yapayım?
Ama A R'de de sen öpecekmişsin gibime geliyor.
Ee, kanka bil- bilmiyorum artık.
<laughs>
Kanka bir vurmasan.
Neredesin?
Ha tamam.
Ah be.
Tamam.
Kötü kaçırdım.
Sakin. Çözeceğim ben bu mevzuyu. Sen kafana rahat tut. Kafanı rahat tut ama.
Geliyorum. Geliyorum.
İçini değil.
Kafam, kafamla rahat kardeşim.
Yine tek yemedi.
Allah canım yok. Canım yok. Ama biraz varmış lan.
Uf, headshot güzel.
Aga.
Headshot güzel, headshot güzel. Durumu kapatabilirim son saniyeler.
Oynuyorsun.
Nereden çıkacaksın acaba?
Son otuz saniye. Ben geziyorum kanka.
The red team
Of.
Of.
doesn't have a lot of time left.
Kanka eğileceğini hesaplamadım.
Oğlum çok güzel vurdun lan.
Vücut atmaya çalışıyordum sadece. Rastgele kafa gitti.
Vallahi çok güzel vurdun ha.
Buradan çıksan. Oh! Tahmine bak, tahmine. Ah, dokunulmazlık.
Ben de tahmin ettim ama bu sefer de ben tahmin ettim.
Dokunulmazlık. on beş on beş.
Oğuz son on saniye. Ne olacak?
Son saniyeler kim vurarsa vurursa.
Hayır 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 hayır. Oğlum dur, şu an çok heyecanlı.
Aa, vuruyordum, tam aradan vuruyordum. Sen niye kaçtın lan?
E ne olacak şimdi?
Bitti kanka. Berabere. Ber- berabere bitti.
Berabere mi? Aga.
<laughs>
Oğlum ya. Neyse dostluk kazandı ya.
Kanka o değil de çok eğlenceli Kar doksan sekiz ya. Gerçekten.
Ben gel süper eğlendim ya.
Evet.
Süper.
Şimdi sıra A R'de, bakalım A R'de kimin yüzü düşecek. Göreceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım A R'ye geçelim. Evet arkadaşlar. Kardeşim bir susar mısın? Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, şu anda A R ile sizlerle birlikteyiz. Bakalım A R'de sonuçlar ne olacak? Yeni çıkardığımız silah desenini görmüş olduğunuz gibi deneme tahtası olarak Furkan'la deneyeceğiz. Hadi bakalım.
Vay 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 vay. Peki kardeşim.
Çok iddialı konuşuyorum. Çok iddialı konuşuyorum.
Kardeşim sen iyiymişsin birazcık. Pardon abi. Desenin
Evet.
Blue team has
güzelmiş.
Evet.
Desen güzel.
scored for the first time.
Evet. Desen güzel güzel parlıyor arkadaşlar. Yani çok da tatlı duruyor. Şöyle de yakından gösterecek olursak da çok tatlı bir dinozor desenimiz var. Kankam kime kafa tutuyorsun yahu?
Sen bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Senin karakter ölmemeye mi programlı kardeşim? O zırh, mavi oldu.
Yok kanka ama güzel vurdun. Sadece iki tane daha vurman gerekiyordu. Aa, benim hatam.
Mavi zırhtan dolayı şey değil mi? Ee, ekstra can Tabii tabii.
Mavi zırhtan dolayı evet ekstradan zırh kazanıyorum. Yok kanka bu karakterin bir tane özelliği var. O da yer, yere düşerken hafif düşüyorsun. Yani canın fazla gitmiyor. Sadece öyle bir özelliği var.
He.
Hasar azaltma gibi bir özelliği yok. Ha bu arada ha, onu söyleyecek arkadaşlar varsa arkadaşlar bu sadece bu karakter sadece yüksekten aşağı düşerken hasar azaltıyor, o kadar.
Lan be.
Onun bir farkı var. O kadar sadece.
Ya o çok bir şey fark etmiyor.
Aynen burada zaten bir şey fark ettirmiyor da.
Burada ne kadar yüksekten atlayabiliriz ki?
Ben buradan zaten yüksekten atlayacak bir şey yok kankam. Konumuza dönelim o zaman. Ben şöyle bir A K'ye geçmek istiyorum.
Evet canım.
Böyle A K de denemek istiyorum sende.
A- A K reis be.
Tamam.
Uf, A K'nin evet etkisini fazlasıyla görebiliyorum.
A K, A K'nin etkisini görebilirsin. yedi altmış iki mermi etkisini. yedi altmış iki efekt.
Abi her zaman her zaman yedi altmış iki iyidir ya.
Uf, aradan aradan ilk başta beni fark etmen çok iyiydi. Devam ki.
Öyle bir ince. Şu A K'ni bir çalayım kardeşim ben senin. Heh.
Çal bakayım. Bakalım bir işlem göre, görebilecek misin?
Lan lan lan. Bir durdu kardeşim. Reload yapıyorum hemen.
Tamam.
Ah be. Çok az canının olması lazım.
Sprey yok kanka, bayağı yüzde ellinin üstünde. Spreyi çok yanlış yerde kestim biliyor musun?
Hadi ya.
Hop, reload attım yanlışlıkla.
Lan bura geçiriyormuş.
Yanlışlıkla öldün diye reload'a bastım biliyor musun?
Ben geçirmiyorum ya.
Canın zaten yoktu. Bir E S ile hemen gitti.
Kötü kaçırdım ya. Evet evet.
Benim hemen şimdi arkaya doğru kaçıp can doldurmam lazım.
Abi canı bir fulllemen lazım değil mi?
Aynen, canı bir böyle
Hemen hemen.
oksijen. Temiz oksijen. Tamam, aldım.
Dur seni bulacağım.
Neredesin bakalım?
Sen şimdi farklı bir yerden pikleyeceksin kesin sen.
Beni koklayarak mı bulacaksın peki?
Kardeşim bir ölür müsün?
Ah! Canın kaç?
Rica ediyorum. Canım yüzde otuz falan.
yüzde otuz civarında. Hadi bakalım.
Aynen. A K'yi valla bir tane daha olsa büyük ihtimal güzel gidebilirdi.
Bir tane daha E S çıksaydı oradan çok tatlı olabilirdi de. Oğlum çok tatlı vuruyorsun lan.
Böyle ara ara ince ince şey yapabiliyorum ya.
Oo, rushlayacağını, rushladığını duyamadım o kalp atış ritim bozukluğundan. Kankam.
Oha oha oğlum nasıl?
Dokunulmazlık sürem var kankam. Sen ne yapıyorsun? O kadar da değil kardeşim.
Sağ gördüm. Hayır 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 hayır. Gel buraya.
Of, son bir mermim, son bir mermim.
Ah be oğlum.
Çok güzel oyaladım bu arada da.
Baya güzel valla.
Evet.
Tam timing.
Tamam şu anda.
Canı nasıldı orada?
Kanka canım yüzde otuz falandı. Ah. Ah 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 ah.
Üf, bir canım var. Sadece bir canım var.
Kanka A K efekti ya o direkt. Ben seni farklı yerden çıkarsın sandım. Ah.
Güzel yakaladım vallahi tenhada.
Evet evet evet. evet. Ten tenhada yakaladığında affetmiyor eski kurt arkadaşlar.
Dur of oğlum çok güzel uçtun lan.
Tamam. Tatlış tatlış.
Mesela şeyi soracağım kanka ben sana.
Hı.
Şimdi bu karakterin bayağı renkli ya.
Hı. Hı hı.
Ee, sen şimdi mesela yayındasın, atladın bir yere.
Hı hı.
Ee, böyle atladığın alanda sana problem oluyor mu? Seni çok kolay seçip ghostluyorlar mı? Öyle bir sıkıntı yaşıyor musun?
Kanka genelde kırmızı olanı kullanıyorum. Bunu kullanmıyorum da böyle bir renk efekt olsun, tat laf olsun, torbalı olsun diye kullandım.
Hı hı. Ya çok çok güzel duruyor da mesela safe'te falan tek kaldığında acaba oluyor mu?
Kanka şey olduğunda hani direkt fark edilebiliyor, öyle söyleyeyim karakter.
Değil mi?
Aynen, çok fark ediliyor, bayağı fark ediliyor.
Ya o
O yüzden kırmızıyı kullanmayı tercih ediyorum.
bir de bayağı parlıyor.
Öyle bir sıkıntısı var galiba.
Tamam. Kanka parlama efekti yok ama mavi oyunda mavi ton genelde olmadığı için,
Az gözünden evet.
Half of the match is over, and the blue
sadece gökyüzü olduğu için, hatta gökyüzü de beyaz da onun
Aynen.
team leads.
bir efekti oluyor sadece. Ondan masmavi olduğu için birazcık evet sıkıntı.
Ben mesela tilt olurdum. Onu giysem böyle sürekli beni vur
Sürekli go-, hani ghostlayan da oluyor bazen yayında ama neydi adı?
Ghostlardan. Abi mavi karakter kesin Dodge'dur.
Kıya-, kıyafeti gören şey yapıyor. O, what?
Aga ikimizde de aynı sıkıntı var galiba. Ben can fulluyorum şu an. Gel Bola gel.
Ah, bir şey söyleyeyim mi?
Aga be aradan. Çok ince gördüm.
Benim de bir milimdi, senin de bir milimdi. Belki çıkıp Scar'la sen vursaydın sen alabilirdin.
Dur seni yakalayacağım. Ah be yüzde on.
Bıraktım. yüzde on mu?
yüzde on canım var. Öldüm diye bıraktın değil mi?
Kanka ben hep ateş etmeyi bırakıyorum. Burada yüz canı unutuyorum çünkü yüz yirmi can. Klasik A K sıkışıyla sıkıyorum. Ama unutuluyor.
Hmm, doğru.
Oo, tatlış vurdun ha.
İyi pikledim.
Evet tatlış vurdun. Ona bir şey diyemeyeceğim.
Deyince şimdi ben de şey yaptım. Eski taktikleri açtım hemen.
Ha, eski eski şey yapıyor.
Open. Baktım sen de hemen
R'ye basıyorsun şu anda.
<laughs> kükrüyorum kardeşim.
<laughs> Şu an kükrüyorsun. Hadi bakalım.
Oo, bu da şey neydi? Yat aşağı mı?
E-sporcu taktiği kardeşim.
Yat aş yat aşağı.
Aynen yat, yat aşağı e-sporcu taktiği. Ya sakin.
Heh, şöyle bir canım olsun biraz. Oğlum nerede bu? Dur, dur bir dakika, ben bir konu hakkında konuşuyordum.
Tamam.
Abi be.
Tamam. Hangi konu hakkında acaba?
<laughs> Kötü yakalandım.
Banka kredi işlemi için mi geldiniz?
Ben orada
Oo, bir dakika.
kesinlikle o sen şimdi senin canın iyi gitti bence orada.
Rushlama lan sakın.
Can doluyor. Sen de geldin. Sağ sol. Penaltı gol.
Hadi bakalım.
Ya oğlum gene yere yattı ya. Dur bir yerlere.
Bunu emülatörcüler çok yiyor arkadaşlar. İşte öyle bir özelliği var. Drop shot deniyor buna.
Bir de, evet, evet.
Aslanım.
İş, bayağı işe yarıyor kardeşim. Onu fark ettim fazlasıyla.
Yakınıma girince çok kafa atıyorum ya bu arada.
A K M abi A K M yakında biliyorsun yani.
Dokunulmazlık süren. Şşş.
Şöyle ayaklarına sıkıyorum bak, topuklarını sıkarım ha. Sal beni.
Ah yatamadım bu sefer, yatamadım.
Artık böyle. Her zaman da yatılmaz ya.
Bu sefer, bu sefer, evet bu sefer uyuyamadım. Bu sefer bir yılancı olamadım. Şöyle kör mü etsem diyecektim de o şerefsizlik olacaktı.
Dur bakalım şuradan seni bir görürsem. Kör, kör gönder bakalım. Yok yok sıkıntı yok ya.
Nerede bu? Neredesin ya?
Buradayım kardeşim. Bak bu sefer yemeyeceğim. Bu sefer yemem.
Aa, kanka ama yemezsin kanka çünkü çok uzaktaydım kanka bu sefer.
Her
Dibinde olsaydım yerdin de yine.
Evet.
Ben üst, ne bileyim üstüme koşarsın böyle tatlış tatlış geçiniriz diye düşünürken
Büyük ihtimal. Üf, çok iyi vurdun ha.
çok çok rastgele vurdum bu arada. Gerçekten balına bir vuruştu.
Biraz iyiydi ama ya.
Hiç scope açmayacağım, bakalım ne olacak.
Scope açmayınca daha net gidiyor ya.
Hayda.
Yok aç, o kadar mesafeden de açsam güzel olurmuş ben.
Ama işte evet evet. Uzakta iyi de yakın.
Yok yakında iyi, uzakta birazcık daha tilt ediyor ama neyse toparlayacağız artık.
Pardon, yakında iyi uzakta. Aynen. Dur bakalım, son bir dakikamız. Oğuz bak as ben aspa ver, veririm, beni vurma.
Allah ateş. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Daha önceden söyleseydim vurmayabilirdim bu arada gerçekten. Bunu daha önceden aklımı edebilirdin ama şu anda evet bayağı ikimiz de açız yani şu anda.
Hemen kargoya gönder abi. Evet abi ya. Aç, aç yemek çekiyor. Ya aç bak, konuşamıyorum açlıktan kardeşim.
<laughs> Aç yemek.
Aç yemek çekiyoruz. <laughs> Aç video çekiyoruz burada.
Aç yemek çekiyoruz ne abi ya?
Video çekiyoruz diyeceğim bak bunu karıştırıyorum.
Arkadaşlar halimizden anlayın. Şu videoya sağlam bir like gelsin ya.
Bu videoya
Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olurlarsa sevinirim.
emek emek kokuyor bak.
Bu arada çanı açmayı unutmayın ha.
Aynen, bildirimleri
O vuruşta abonelerime gelsin ha. Şş, abone olun. Aşağıdan.
iyi yakaladın. Vallahi iyi yakaladın ha.
Yaşlı kurt. Au.
Son, son bir dakika, son bir dakika kardeşim.
Son bir dakika üç fark. Bunu koruyabilirsem.
Senindir oyun.
Uf, yine yakından scope açtım.
Ölmen lazım.
Canın kaç bu arada? İşlemedi herhalde birkaç ay.
Ee, yüzde kırk, yüzde kırk falan.
yüzde kırk aynen. Bir E S işlemedi büyük ihtimalle.
Olabilir. Şöyle bir teması bir
Ne teması keselim mi diyecekti, ne diyecekti?
Böyle teması bırakmayalım.
Bir hatan var.
Oğlum çok kötü yakalandım.
Bir hatan var. Sprey atarken üstüne çıktın kankam. Çok kötü bir şeydi yani.
Evet. Bak geçmiş yine konteynerların oraya. Seni bir görebilir miyim? Oğuz yatma lan.
Drop shot'ı yapamadım bu arada da.
Ah be. Ben de var ya aşağı yatacağım diye şey yapıyorum.
E, aşağı mı indirdin?
Ayak ayaklarını tarıyorum.
Aşağı mı?
Evet evet. Kesin derim bu yatacak yine.
Hadi bakalım.
Bak yine yedik.
Tamam, istiyorsan kanka yapıştırırım ben sana drop shot'ı.
Yine yedik.
Senin canın sağ olsun.
G G kardeşim.
Eline sağlık kankam bu arada. Güzel fark lan bu arada.
Senin de vallahi. Güzel oyundu. Ben eğlendim yani.
Aynen, güzel maç. Güzel maç.
Vallahi eğlenceliydi.
Eline koluna sağlık kankam. Arkadaşlar evet, evet ama en eğlencesi hangisiydi?
Ben eğlendim yani. Güzel oyundu.
Tabii ki de keskin nişancıydı. Keskin nişancının üstüne su dökülmez.
Onu, onu bir tekrarlarız gençler. Siz bu videoya güzel bir like patlatın. Biz de bence bu videoya otuz bin like gelir ya.
Kaç like gelir bu videoya? otuz k gelir mi?
Ben geleceğini düşünüyorum.
otuz bin like. otuz bin like'ı yapıştırmayı unuttur, unut, unutturmayın.
Atarlar.
Unutturmayın. Evet, siz de unutmayın. Arkadaşlarınızı da unutturmayın.
Arkadaşlarınıza da unutmayın.
Aynen, güzel toparladım bence, güzel çevirdim diye düşünüyorum.
<laughs>
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok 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 teşekkürler. Furkan'ın da linki açıklama kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Please strike me thunder.
Hoşçakalın.
Let me get closer to the light. Please strike me thunder. So I can be free.